Abi gitmiş Okan Bayülgen de bak TikTokçuların IQ'suna laf etmiş. Yani Hacı abi niye TikTokçuların üstüne algılayabileceklerinden fazla gidiliyor bu kadar? Artık harbi üzülmeye başladım. Ya dünya çok pis bir yere. Abi bıktım ya bu insanlara yapılan nedir TikTokçulara yani bu. Ha eleştiri yapıyorsun zaten onlara ulaşmıyor. Neden? Sallamıyorlar seni. Çünkü eleştiri yaparken dans etmiyorsun kardeşim. İletişim yok. Aynı dili konuşmuyorsunuz. Yani sen daha eleştirmeyi bilmiyorsun. Aynı biz falan da bu kadar eleştiriye maruz kalmadık ya. Bu çok acımasızca yani. Harbiden yazıktır bak. Biraz sabredin, biraz zaman tanıyın bak. Bu insanlara bir 50-60 yıl verin. Harbiden muazzam olacaklar. Ama lütfen biraz sabır. Acık lan acık. Okey, Sağlık Bakanı aşı yaptırdı. Hemen espriler yapıldı. Çince konuşma, gözler çekikleşti falan tamam ama gerçekten her şey mizah değil. Süreci biraz ciddi takip edelim. Bakalım aşının yan etkisi olarak 2-3 gün içinde canı yarasa çorbası ya da kedi köpek yemek isteyecek mi? Bir izleyelim.